Marmaris'te Yener Durmuş iş yerinde sobaya tiner döktü. Parlama sonucu yaralandı. Olay 23 gün önce meydana gelmişti. 22 yaşındaki genç hastanede tedavi görüyordu. Yaşam mücadelesini kaybetti. Otomobilini boyattı. İddiaya göre beğenmediği için paranın bir kısmını ödemedi. Tartışma çıktı. Boyacı ve babasıyla kavga etti. Aydın Nazilli'de 19 yaşındaki Seyhan Can göğsünden bıçaklanıp öldürüldü. Gözaltına alınan şüphelilerden Murat Erdoğan tutuklandı. Babası Seçkin Erdoğan'a ise adli kontrol uygulandı. İzmir Karabağlar'da Davut Yiğitsoy, birlikte yaşadığı 31 yaşındaki Seher Genç'i sokak ortasında tabancayla yaralamıştı. Annesi Aysel Genç'i de öldürmüştü. Olay anı kamera tarafından kaydedilmişti. Tutuklu katil zanlısı ağırlaştırılmış müebbet ve 19 yıl hapse çarptırıldı. Mahkeme cezada indirim uygulamadı. İzmir'de Keser Suç Örgütü'ne operasyon yapıldı. Torbalı'da tespit edilen adreslere eş zamanlı baskın düzenlendi. Çete lideri Hasan Keser ve 4 şüpheli gözaltına alındı. 4 ruhsatsız tabanca ele geçirildi. Bir kişi ise aranıyor. İzmir'de koca dehşeti. Bir kadın daha hayattan koparıldı. Tamer Yurtkal 44 yaşındaydı. Zahide Yurtkal'la boşanma aşamasındaydı. Uzaklaştırma kararı vardı. Eşinin yaşadığı Karabağlar'daki eve gitti. Pompalı tüfekle önce onu ardından da kendisini vurarak öldürdü. Çiftin 17 yaşındaki kızı da kolundan yaralandı. Kadınlar Günü'ydü. 20 yaşındaki İlayda Alkan, İzmir Konak'taki bir bankta oturuyordu. Tanımadığı bir kişi tarafından bıçaklanarak öldürülmüştü. Yanındaki annesi Oya Tarhan da yaralanmıştı. Olay bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Savcılık dosyasına girdi. İlayda Alkan'ın katil zanlısına direndiği görülüyordu. Saldıran Yunus Yılmaz bir hastanede veri giriş memuruydu. Tutuklanmıştı.